Akdeniz'de bu hafta. Başkan Gültak, İsrail'in uyguladığı soykırım derhal durdurulmalı. Meclis toplantısında Filistin ve Türkiye bayrakları açan Akdeniz Belediye Başkanı MustafaGültak, İsrail'in Gazze'de yaşayan Müslümanlara yönelik katliam ve zulmünü kınadı. Aralarında çocukların, kadınların, yaşlılar ve hastaların olduğu sivillere yönelik saldırılarını soykırım olarak niteleyen Başkan Gültak, savaş iki devlet, iki ordu arasında olur, kundaktaki bebekleri, kadınları, yaşlıları, hastaneleri bombalayıp burada tedavi gören hastaları ve sağlık çalışanlarını daha güvenli diye hastane bahçesine sığınan sivilleri katletmek savaş değil barbarlıktır, soykırımdır diye konuştu. Akdeniz Belediyesi'nin 2024 Mali Yılı bütçesi 1 milyar 418 milyon TL. Akdeniz Belediye Meclisi Ekim ayı 2. Birleşim 1. oturumunu MustafaGültak başkanlığında gerçekleştirdi. Akdeniz Belediyesi'nin 2024 Mali Yılı bütçesinin 1 milyar 418 milyon TL olarak meclisten oy birliğiyle geçtiği toplantıda belediyenin 2024 yılı performans programı da oy birliğiyle kabul edildi. Toplantıda elektrik, telefon, internet ve su giderleri için mahalle muhtarlarına sağlanan 900 TL tutarındaki ödenek de 1300 TL'ye yükseltildi. Virane haldeki Tırmıl Tepesi Spor ve Eğitim Merkezi'ne dönüşüyor. Akdeniz ilçesi Özgürlük Mahallesi'nde bulunan, bir dönem hayvan pazarının bulunduğu ve çeşitli eylemlerin gerçekleştiği Tırmıl Tepesi şimdi Gençlik Merkezi'ne dönüşüyor. Akdeniz Belediyesi tarafından Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsis edilen alana kazandırılacak Gençlik Merkezi inşaatı çalışmaları devam ediyor. Akdeniz Belediyesi Kış Spor Okulu yeni yetenekleri bekliyor. Akdeniz Belediyesi yaz mevsiminde olduğu gibi kış mevsiminde de ilçede yaşayan çocukları sporla buluşturmaya, çocuklara sporu sevdirmeye ve yeni yetenekleri keşfederek geleceğin yıldızlarını yetiştirmeye devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü koordinesinde ve uzman antrenörler eşliğinde 2012-2017 doğumlu 7-11 yaş aralığındaki çocuklara yönelik ücretsiz futbol, basketbol ve kort tenisi kursları için Akdeniz Belediyesi Kış Spor Okullarına kayıtlar alınmaya başlandı. Son başvuru tarihi 31 Ekim 2023. Akdeniz'de yollar, parklar ve spor tesisleri yenileniyor. Akdeniz Belediyesi mahallelerde asfalt yama, kaldırım, kilit taşı ve karo tadilatı hizmeti ile birlikte belediyeye ait park ve spor tesislerine yönelik bakım, onarım ve yenileme çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Karaduvar Mahallesi'nin kimi sokaklarında asfalt yama çalışması yapan Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri mahalledeki parkın çevresinde kaldırım tamiratı, sahil boyundaki parkta da bank, kamelya, demir aksamı, bordür taşları ve basketbol saha çevre tel ve direkleri boyama çalışması gerçekleştirdi. Temiz ve sağlıklı bir Akdeniz için 7/24 hizmet. Akdeniz Belediyesi'ne bağlı Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekiplerince ilçe genelindeki cadde, sokak ve mahallelerde bulunan binlerce çöp konteyneri belirli periyotlarla bol köpüklü ilaçlı suyla yıkanıyor. Ekiplerce düzenli olarak yıkanıp dezenfekte edilen çöp konteynerlarında böylelikle kötü koku oluşumu, virüs, bakteri ve haşere, sinek ve larvaların oluşumunun önüne geçilmiş olunuyor.
Akdeniz'de bu hafta.